Jüpiter. Güneş sisteminin en büyük gezegeni. Kütlesi Dünya'nınkinin üç yüz on sekiz katı olan bir gaz gezegen. Bu büyük kırmızı renkli leke, içine iki dünya alacak kadar büyük olan bir fırtına. Üzerinde hiç kara parçası yok. Delici bir soğuk. Yüzlerce yıl süren korkunç fırtınalar. Her canlıyı anında öldürecek manyetik bir alan. Korkunç ve ürpertici bir gezegen. Ve Jüpiter'in yüzeyi volkanlarla dolu uydusu İo. Jüpiter'in manyetik alanı içindeki hareketi yüzünden dört yüz bin volt gücünde elektrik akımı üretiyor.